Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Varmış kanalına Spor Ekstra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Burak'la beraberim ve bugün gündemimiz çok yoğun. Çünkü milli takımlarımız hem basketbolda hem voleybolda inanılmaz başarılar imza atıyorlar ve aynı zamanda tenis gündemimiz de var her zaman olduğu gibi. Çünkü Amerika açığı yeni bitirdik. Ne haber Burak, nasıl gidiyor?
Vallahi iyiyim. Tekrar seninle bir arada olmak çok güzel. Bu Aynen.
Evet, uzun bir ara vermiştik.
Bu seriye devam etmek güzel. Şey güzelmiş, kupa güzelmiş bu arada. Ben ilk kez görüyorum.
Evet. Bu çok özel birisinden hediye.
Evet. Umarım.
Yani özel, herkese yaptıracağım kanaldaki bunlardan ama yavaş yavaş büyüdükçe herkese yaptıracağım.
Harbi mi? Evet, ben de isterim.
Özel program logolu olacak bir de. Spor ekstralı falan da yapmayı planlıyorum.
Güzel güzel. Ben isterim yani bir tane. Ben de onda bir şeyle
Be- belki belki Alperen Şengün ya da Eda Erdem şeyi figürü falan da koyarız.
olabilir.
<laughs> Gururlarımızın şeylerini koyarız. Evet, gururlarımız demişken öncelikle A Milli Kadın Voleybol Milli Takımımızı buradan kutluyoruz. Dünya ikinciliği sebebiyle.
Evet.
Mükemmel bir turnuva yaşattılar bize. Hepsi bizim gururumuz ve gerçekten hani alabileceğimiz bir finaldi. Kazandığımız setlerin hepsini dominasyonla kazandık. Kaybettiklerimizin hepsini de sete ortaktık. Ama işte küçük nüanslar hep onlar çok etkiledi bizi ve son sete de iyi başlamamıza rağmen devamını getiremedik maalesef. Ama başlarını kesinlikle dik tutsunlar çünkü bu böyle hani kötü bir turnuva ya da işte hayal kırıklığı falan değildi asla. Finalde 5 sete kadar götürdük. Dediğim gibi dominasyonumuzu vurduk. Parça parça da kesit kesit de olsa ve işte kıl payıyla kaybettik. Bu takım buralarda olmaya devam edecek. Çünkü son 5 yıldır bize işte Avrupa şampiyonlarında, Milletler Liglerinde, olimpiyatlarda inanılmaz gururlar yaşattılar. Bir sonraki turnuvada ben eminim ki işte tekrar bir madalya gelecektir ve rengi de altın olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda tecrübemiz hani hep baki ama alttan gençler de gelmeye başladı ve onu bir şekilde güzel bir şekilde harman yapabilirsek işte o zaman bu takımın işte sürdürülebilirliğini de arttırmış olacağız ve her seferinde yeni başarılar, yeni jenerasyonlarla yeni başarılar gelmeye devam edecek ve ben hani gerçekten bir voleybol ülkesi olduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
Çok çok büyük açıdan çünkü Türkiye'deki tüm kadınlara, Türkiye'deki tüm kız çocuklarına ve bizim gibi işte spor konuşmayı seven insanlara ve spora inanılmaz katkı sağlıyorlar. Tekrardan Atatürk'ün kızlarına teşekkür ederiz. Ve buradan eğer Burak eklemek istediğin bir şey yoksa Eurobasket'e geçelim. Orada da çünkü bambaşka bir tarzda bir gururumuz var. Ne düşünüyorsun erkek takımımız hakkında, erkek basketbol takımımız hakkında?
Vallahi bu sene şu an yarı finaldeyiz ve yani acayip bir dominasyonla geliyoruz. Normalde geçmişte bu kadar bir geçtiğimiz birkaç senedeki turnuvalarda bu kadar iyi performans gösteremedik.
Şöyle, bu sefer tabii şey çok katkısı var. Bir kere Alperen'in ilk kez bence çok uzun süreden sonra milli takımımızda bir oyuncunun lider konumunu taşıyıp bir de Alperen gibi daha önce Türk tarihinin görmediği bir seviye demek istiyorum ben artık. Bunu ne yazık ki demek.
Yo, doğru doğru. Türk Türk tarihinin bence açık ara belki hani Naim Süleymanoğlu işte tarzı bir sporcu ya da işte Mete Gazoz tarzı işte böyle altın madalyalar kazandıran sporcular harici bence Türk spor tarihinin en iyi sporcusu.
Çünkü atlet bakımından evet.
Yani 180 milyon dolarlık kontrat bunu gösteriyor. Dediğin gibi önderlik gösteriyor.
Umarım hani kariyerinin sonunda bunu kesinlikle diyebiliyor oluruz. Yani daha 23 yaşında, umarım 35 yaşında, 40 yaşında bize bunu dedirtir. Yani zaten o yolda devam ediyor. İlk kez ki sert bir turnuva. Takımlar da iyi bu sefer. Yani ne denir? Sırbistan'da Jokic olsun, turnuva elendiler ama ona da geleceğim. Ya da işte Finlandiya'da Lauri Markkanen olsun ya da Slovenya Doncic olsun. Antetokounmpo Yunanistan'da. Yani böyle gene herkes var. Almanya tam takım, yani normalde hiç favori olarak gösterilmeyeceğimiz bir turnuvadaki Eurobasket rankinglerine baktığımız zaman bizi genelde 7. 8. 10. sıralara falan koyuyorlar. Son 4 takımdayız. Yani öyle değil. Ben zaten hiçbir zaman öyle değildi. Bu sefer Alperen çok iyi liderlik ediyor. Takımda mental olarak herkes birbirine çok kenetlenmiş durumda. Ergin Hoca çok iyi lider. Takımdaki küçük küçük eksikler giderilmiş durumda. Sadece belki şu an izleyen insanlar hani şeye yorum yapıyordur. Yani uzun rotasyonumuz çok iyi fakat kısa rotasyonumuzda adam eksiği var. Shane Larkin, Kenan Spy ve Berk Uğurlu şeklinde point guard rotasyonumuz. Ama onlar da bir şekilde kendini ayarlamaya devam ediyor. Onlar da eksik hissettirmiyor yani. Onlar da performanslarını vermeye devam ediyorlar. Yani ben tablodan çok memnunum. Özellikle tabii Alperen Şengün olmasa bu kadar rahat bir turnuva geçirebilir miydik? Bunu bilmiyorum. Çünkü seviye olarak gerçekten çok üst. Yani büyük anlarda şu ana kadar hiç sırıtmadı. Sırbistan maçı çok önemli bir maç. Jokic'e karşı eşleşti. Eşleşmeyi kazandı. Yani bunlar çok büyük şeyler yani. Bayağı iyi kazanır turnuvayı.
Ve abi şöyle bu milli takımın bence öncekilerden farkı, evet bizi bazen işte zora sokuyorlar, işte ekran başında hani kalp krizi <laughs> geçirme şeyine geliyoruz ama maçlarının böyle %80'ine, hatta hadi biraz daha azaltayım, %70'ine falan her türlü dominasyon vuruyorlar ve hep iyi oynuyorlar. Yani dominasyon biraz fazla oldu belki ama iyi oynayarak, yani mesela kaybetmeye yakınlaşsak bile şu ana kadar turnuvada namağlubuz, İnşallah öyle devam eder ama hani kaybetmeye yakın olduğumuz zamanlarda bile iyi oynuyorlar. Son dakikaları iyi oynuyorlar. Karar anlarında işte tabii ki Alperen sayesinde, yani büyük çoğunlukla Alperen sayesinde karar anlarında iyi oynuyoruz. Ve bu bahsettiğim mesela point guard eksiğini, kısa rotasyonu eksikliğinde Alperen'in oyun kurucu özelliği çok fazla kapatıyor.
Ve çık.
Ve yani herkesin mesela senin bahsettiğin çok önemli bir nokta var. Eurobasket'te işte 7. 8. Gösteriliyoruz genelde falan dedin. Bence böyle favori olmamak ya da baskı yüklememek bizim gibi hani böyle genç bir lideri olan ve hani böyle hep hayal kırıklıklarıyla özdeşleşmiş bir takımı için bence daha iyi. Beklenti olmadığı zaman çocuklar da inanılmaz oynuyorlar. Ve işte Cedi olsun, Furkan olsun, Shane Larkin olsun hani sorumluluk alıp hata yapmıyorlar. İşte yeni yeni rotasyona girmeye başlamış Şehmuz, Adem Bona yani inanılmaz oynuyor hepsi. Farklı bir enerji katıyorlar. Farklı bir oyun oynayabiliyoruz. Farklı bir basketbol oynayabiliyoruz onlar geldiği zaman. Peki yani şöyle bu program yayınlandıktan hemen sonra ya da böyle hani yayınlanmadan önce büyük ihtimalle finale çıkmış olacağız. Öyle diyeyim. Sen nasıl görüyorsun kalan dörtlüdeki yani iki eşleşme daha var kalan ama hani bizim şansımızı altın madalya için.
Şöyle o soruya şöyle cevap vereyim. Kolay değil. Turnuvanın artık çok zor bir kısmına geldik. Şimdi Polonya'yı eledik, tamam. Polonya kötü bir takım değil ama Polonya ile oynamayacaksın. Ya geçerse Finlandiya ile oynayacaksın ki çok underrated bir takım kesinlikle. Asla hafife alınmaması gerekiyor. Almanya ile oynayabilirsin. Gene zor. Yunanistan. Şimdi bundan sonraki maçlar o 95-90 kazandığın Sırbistan maçı gibi. Bundan sonraki her maç o yüzden çok iyi oynaman lazım.
Tabii.
Tabii ki de %25. Herkesin kazanma ihtimali %25 ama hani inşallah biz kazanırız yani.
Aynen, aynen.
Farklı bir şey söyleyeceğim. Bu şeyi fark ettim.
Hı hı.
Şu an mesela yarı finaldeyiz. Geçtiğimiz 6 seneyi düşünelim. 2019'da Amerika'ya elendiğimiz seneyi düşünelim. 2023 ve 2019 senesindeki o arasındaki farklı farklı turnuvalarda yer aldık. Karantina dönemi diyelim.
Hı hı.
Bu sefer kadroda bizim 2025 kadrosunda herkesin kendini kanıtlamaya ihtiyacı var. Alperen dışında belki Alperen'in de bu Eurobasket sahnesinde kanıtlamaya ihtiyacı var. Jokic'e karşı ülkesini şampiyonluğa uğraştırmaya da hani Dennis Schroeder'e karşı veya Giannis Antetokounmpo'ya karşı iyi bir reklam onun içinde. Yani onun hiç başka bir sınav. Şehmus Hazer diyelim mesela. Bu turnuvada çok iyi performans gösteriyor. Geçtiğimiz senelerde milli takıma alındığında Beşiktaş'tan Fener'e gitme rahatlığında vardı. Şimdi Bahçeşehir Koleji'nden kendini yükseltmeye çalışacağı için öfkeli. Furkan Korkmaz NBA'de rahat bir pozisyondaydı. Aldığı 15 dakikadan memnundu. Şimdi Bahçeşehir Koleji'nde oynuyor. Tekrar kendini kanıtlamaya ihtiyacı var. Cedi Osman şu an hani Panathinaikos'ta oynuyor NBA seviyesinde ama o da milli bazda hata yaptığı senelerde o seneler. Bizim elenmelerimiz hep mental anlamda öyle bir rahatlık ve negatif mentaliteden geliyordu. Şimdi herkes gaz. O yüzden bu sefer harbi herkes aç.
Herkes ya ölüm ya kalım olduğu için bu turnuvayı biz kazanırız.
Evet. Yo, yo.
Yani
Ben de aynı fikri düşünüyorum. Dediğin gibi çünkü hani herkesin dediğin gibi kanıtlamak istediği bir şey var ve diğer takımlar da biraz mesela Almanya, Yunanistan üzerinde biraz doymuşluk olabilir abi.
aynen.
Hani onlar hani gerçekten kazanabileceklerini kazandılar.
Tabii.
Ve biz bu sene Fenerbahçe Euroleague'i kazandı.
Aynen.
İşte basketbol olarak yine ülke basketbolunu kanıtladık. Şimdi bir de Eurobasket'te en kötü ihtimalle bir madalya geldiği takdirde gerçekten hani o voleybolda bahsettiğimiz işte biz voleybol ülkesiyiz konusunu biz basketbol ülkesiyiz olarak da artık lanse edebileceğiz. Çünkü hani Anadolu Efes ilk kere kazandı, Fenerbahçe ilk kere kazandı. İşte Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın başarıları var. Hani kulüpler bazında. Şimdi milli takım bazında işte dünya ikinciliğimiz vardı. Şimdi yine bir madalyaya gidiyoruz. Yani gerçekten çok çok olumlu bir tablo ve eskaza bir sıkıntı oldu işte bu turnuvada beklediğim sonucu alamadık. Yine bu takımın önü çok açık çünkü alttan da yine iyi bir jenerasyon geliyor. Ben bir de ufak parantez Ercan Osmani'yi açmak istiyorum. Mükemmel oynamıyorum abi. Ben bayılıyorum ya. Ya şut adam uzun hep severim ve takımın bence X faktörlerinden bir tanesi.
Evet.
Yani her maçta böyle sahaya koyuyorsun ve %100 eminsin adamın performans sergileyeceğinden. Ben çok mutluyum yani Ercan'ın performansından da. Bence çok aşırı bir X faktör yani.
Yani kilit adam. Bazen o takımlardaki o dört numaralar böyle hani flashy ve böyle ışık altında olmayan, görevini iyi yapan adamlar. Ya bunlar da bir takımda olacak. Ergin Hoca da iyi kattı onu. Ya Ergin Hoca vizyonu tutar bence.
Aynen, aynen.
Şey konusunda da çok iyi yaptı bence. Bu bir tık sert bir eleştiri belki ama işte Sadık Kabaca, David Mutaf, Tarık Biberovic. Bunlar biliyorsun yok şu an kadroda.
Hı, hı.
Yani bu turnuvada olmasalar daha iyi. Umarım sonraki turnuvada kendilerini katarlar ama tamamen mesela Onur Alp'in var.
Abi
Doğru. Burak Tuncer yok. Doğru. Yani şakayı bırakalım. Doğru adamları aldı. Anladın mı?
ya bir de zaten şimdi iki maç kaldı mesela işte altın madalyaya.
Instagram.
Zaten bundan sonra NBA playoff'larındaki gibi yani 6 bilemediğin 7 adamla oynayacaksın. Hani bir sakatlık olmadığı takdirde. O yüzden hani en iyi kadroyu oraya çıkartmış olmak en önemli şey yani. Atıyorum şimdi bu saatten sonra bir işte Allah korusun bir sakatlık olmazsa, bir işte faul problem falan olmazsa mesela Sertaç oyuna asla girmeyecek. Ama orada bir figür olarak takımın ağır abisi olarak ve en tecrübelilerinden bir tanesi olarak orada durması figür olarak çok iyi mesela.
Evet, doğru adam.
Hiç oynamıyor, bundan sonra oynamayacak olsa bile.
Yani aynen.
Yani bu da
Yani bu turnuva en yeri değildi. Sadık Kabacı'yı deneme yeri değildi mesela. Özellikle hani onlar da genç ve sonraki turnuvalarda mutlaka milli takımda olacaklardır yani.
o
Genç ve oynayan ya da Euroleague'de oynayan oyuncular ama bu turnuvada çok iyi ve ustalıkla kurulmuş.
zamanı gelecek abi. Zamanı gelecek.
Ya da işte Berk Uğurlu görev adamı seviyorum ama artık süre almıyor. Çünkü artık burası değil. Hani fena şeyin Larkin götürüyor şu an.
Orası aynen aynen öyle abi.
Hani öyle küçük nüanslarla ileri taşıyor seni. Hep dinamik düşünüyorsun yani. Ya da Adem'e doğru süre veriyorsun falan.
Yani tebrik ediyorum o konuda. Alacağız yani turnuvayı, ben eminim.
Alıyoruz alıyoruz. Yani bu zaten kazandığımızda programı yani Spor Extra yaparız ve direkt Eurobasket özel tarzı yaparız. İşte MVP'yi falan seçeriz ve altın madalyayla döneriz Türkiye'ye umarım diye söylüyorum.
Evet. İnşallah. Çok zor turnuva ama alacağımızı güveniyorum yani.
Alacağız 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 abi alacağız.
Bir de Amerika Açık turnuvası vardı. Ee,
Abi şöyle ya bu iki adam hani Sinner ve Alcaraz'dan bahsediyorum tabii ki. Gerçekten hani çok çok ayrı bir seviyedeler. Ben hep şey düşünüyorum şu anda. İşte 1A bir tanesi, 1B diğeri işte Sinner Alcaraz. Sonra hani 2 3 4 boş yani ya da oralarda işte ne bileyim Sinner %50 gücünde, Alcaraz %70 gücünde, Alcaraz toprakta, Sinner bilmem nerede. Ondan sonra diğer oyuncular geliyor. Yani bu iki adamla mücadele edebilecek şu anda gerçekten kimse yok. En üst seviyelerinde olmasalar bile yok. Yani Novak Djokovic'i bile gördük. İkinci sette pili bitti. Yani inanılmaz bir oyuncu, inanılmaz bir kariyer. Yani GOAT. Yani ben hani çok kendisi haz etmesem de ben Nadal'cı olsam da yani tenisin en iyisi tarihinin. Ama artık o da yaşına yenik düştü. Çünkü her sporcuya geldiği gibi yaş artık devreye girmeye başladı ve bu iki canavarla mücadele edemiyor. Yine güzel bir final izlettiler bize. Yani Alcaraz'ın da Sinner'in de acayip vuruşları vardı. Biraz daha Alcaraz'a yakındı maç çünkü çok çok mükemmel bir servis performansıyla turnuvayı bitirdi. En az servis kırma puanı verilen turnuvayı oynadı. Sadece 10 servis kırma puanı vermiş rakiplerine abi, bütün turnuva boyunca. Yani bu tüm tarihin hani bütün tarihin rekoru ve hani böyle bir servis atan Alcaraz'ı yenemezsiniz. Yenemedi, yenemedi de. Onun en iyi alternatif oluşturabilecek adam yenemedi. Ne olacak bilmiyorum abi. İkisi de çok yani çok büyük oyuncular ve çok keyifli maçlar izletiyorlar bizlere yani. Gerçekten.
Uzun seneler herhalde bir tık onları izleyeceğiz gibi yani. Alttan biri gelene kadar ya da.
Abi alttan birisi de gelmiyor ki. Yani şu anda erkek tenisin hani problemi değil çünkü şu anda çok hoşumuza gidiyor. Bu hani zamanda LeBron ve Curry'yi dinlediğimiz gibi, dinlediğimiz gibi demişim, izlediğimiz gibi bu iki adamı izliyoruz yani ve her finali yani oynasınlar diyorsun, anladın mı? Hani gidip işte ya tabii ki alttan gelen adaylar var işte hala böyle bir şeyleri kanıtlaması gereken böyle orta yaşlı diyebileceğimiz böyle kurtlar var işte Zverev gibi, Medvedev gibi. Bir alt yaş grubundan işte Ben Shelton'lar gibi, Taylor Fritz'ler gibi. Ama abi bu seviyeyle mücadele edemiyorlar. Edemeyecekler de bence çok kısa bir sürede.
Yok. Çıktığı seviye falan çok ayrı.
Aynen yani ve hani son 8 slam'i bu adamlar 4-4 paylaşmışlar aralarında ve bence bu saatten sonra da öyle gelecek. Önümüzdeki bir 10 yıl boyunca birisi 2 alacak, diğeri işte diğer ikisini alacak. Bazen işte birisi farklı bir mentaliteye girip 3 alacak, diğeri birinci, diğerini alacak falan. Hani böyle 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 ATP'lerde kapışacaklar. Devam etsinler ya. Ya ben bayılıyorum yani izlemeyi. Çok çok keyifliler yani.
Belki de içlerinden birine GOAT diyeceğiz.
Yani
Çok çok iddialı ama bilmiyorum abi, anlatıyla alakalı.
belli olmaz.
Ya ben de bunu düşünüyorum. Mesela bence ikisi de içlerinden bir tanesi GOAT demek çok güzel bir yaklaşım. Ama zor abi, yani sonuçta bir çok büyük bir tarihsel bir şeyden bahsediyoruz. Yani ne olursa olsun hani istatistikler bir yere kadar istatistik ama yakalamanız gereken istatistikler de var. Göreceğiz ama yani bu da büyük potansiyel. Birazcık kadınlara geçeyim. Maalesef benim ayıbım, kadınlar turnuvasını çok fazla seyredemedim. Ama finalde gerçekten hani Sabalenka yine dominasyonu vurdu ve Amanda Anisimova'nın ikinci üst üste Grand Slam finaliydi. Bir öncekinde Wimbledon'da maalesef 6-0 6-0 kaybettiği için ben yine bir benzer bir kafaya girer mi, stres yapar mı diye düşündüm ama oyun aldı ve hani biraz daha iyi oynuyor. Ve belki de bu hani Sabalenka Świątek işte ikilisinin Grand Slam kazanma hanedanlığına araya girebilir. Çünkü genç de bir isim, hani 24 yaşında ve hani onu da kanıtlayacak bir sürü şey var. Ve bence hani Avustralya açıkta, işte Roland Garros'ta, Wimbledon'da önümüzdeki senelerde çok neden ona da çok o da büyük favorilerden bir tanesi olacak gibi geliyor. En azından kadınlarda belli bir süredir olmayan o favori durumu artık olmaya başladı. Böyle hani çok erken veda etmiyorlar. Herkes bir belli bir sürdürülebilirlikte oynuyor. Ama yine de kadınlar turnuvalarından emin olamıyorsun abi. Yani atıyorum bir turnuva sonra Sabalenka ikinci turda elinebilir. Ama yine de bir sürdürülebilirlik ortaya koydular hepsi. İşte Coco Gauff, Iga Świątek, Sabalenka, yine Anisimova. Yani kadınlar tenisi için de gerçekten çok büyük bir havuz var. Çok iyi oyuncular çünkü bunlar. Ama bu finalde Sabalenka hani büyük bir farkla çok güçlü oynayarak kazanmayı başardı. Göreceğiz yani bir yeni yeni yıldız adayları çıkarabilecekler mi yoksa hep aynı kişiler üzerinden mi dönecek kadın teniste, göreceğiz. Çok teşekkür ederim Burak'cığım. Eklemek istediğin bir şey var mı? Genel bütün konuştuklarımıza dair.
Yani şu ne denir gündem olarak gene yoğun zaten. Biz seninle doğru zamanları seçiyoruz bu programı yapmak için. Yani iyi zaman Amerika açık olsun işte.
Evet, evet.
Bize bu sefer hani kadın milli voleybol takımımız final gördü. Erkek milli basketbol takımımız yarı finalde falan. İyi gündem.
Evet, evet.
Zamanı gelince üstüne konuşmaya devam ederiz. Umarım ile sonuçlanır basketbol.
Aynen.
Voleybolda da iyi bir tablo çizdik. Yani o normalde 8. 10. bitirdiğimiz dünya şampiyonasında final oynadık. Yani voleybol ülkesiyiz, basketbol ülkesiyiz. Yani tenis zaten sende. Onda sıkıntı yok. Onu <laughs> Yani tenis
<laughs> Teniste de Zeynep Sönmez yine gururlandırmaya devam ediyor bizi. Hani herhangi bir yaptığı şey zaten Türk tenis tarihinin ilki oluyor ve mükemmel yani.
olabilir.
Böyle bir şeye ihtiyacımız vardı ve birisi.
Umarım teniste de hani yani bu tabii zor bir seviye ama o top 8, top 4 kadında da erkekte de yani bir tık daha şu an kadında tabii görebilme ihtimalimiz var ama o şekilde.
Abi neden olmasın? Yani yaşı hala çok genç ve gerçekten çok büyük bir potansiyel ve dediğim gibi hani her yaptığı şey Türk tenis tarihi için bir mihenk taşı oluyor. Direkt ilk oluyor. İşte Wimbledon'da üçüncü tura çıkması hani Wimbledon Müzesi'ne hani sokulacak kadar işte öyle bir başarı.
Evet, bu sene öyle oldu.
Çünkü böyle bir yani Türk dünyasından hiç böyle daha önce bir şey çıkmamış.
Evet,
Evet, Çağla Büyükakçay'ın zaferleri var.
evet.
İşte Marcel İlhan'ın zaferleri var ama hani bir kişi o voleybolcuların yaptığı etki gibi bütün ülkenin tenise olan ilgisini geri kazandırabilir ve hani yeni sporcularımızı oraya atmamıza yardımcı olabilir yani.
Ama bu
O yüzden onda yolu açık olsun.
yani evet, umarım hani o sporlara bir tık daha hani istenilen ve hak ettiği ilgiyi hepimiz verebiliriz.
Aynen öyle, aynen öyle abi. Valla biz burada elimizden geldiğince hem Türk sporunu anlatmaya hem de dünya sporuna size kesitler sunmaya devam edeceğiz Spor Ekstra'da. Birvarmış kanalındaydınız. Spor Ekstra ile beraberdik. Keyifli seyirler. Umarım bir kutlamayla bir sonraki videoyu açarız ve basketbol erkek milli takımımızın zaferini kutluyor oluruz. Kendinize iyi bakın. Spor Ekstra'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.